Merhaba. Bugün lavabo açıyoruz. Gördüğünüz gibi ben işte şuralarını açtım. Ama içinde bakmadım hangi renk lavabo olduğunu. Hazırsanız çıkarıyor. Ve bakalım ne çıkıyor. Dur, çıkarmadım. Hepsi. Oh, ve Stitch geldi. Arkadaşlar bunu bu arada ben koydum. Şu anda bilmiyorum lavabo nerede. Ama Stitch çıkmadı. Aslında ben bunu buraya koydum. Gördüğünüz gibi işte burada da mavi çıkmıştı. İşte burada bir şey var. İşte bakın şurada bir şey var. İşte buradan mavi çıktı. Hobi. Yani mutlu. Ben senin de bu Secret'tan. Secret'tan çıktı. O çok iyi. Oh, pardon. Gördüğünüz gibi şöyle içini göstereyim lavabonu. Çıkardım ben lavaboyu. Bu videoyu ben şu anda tabletten çekiyorum. Burada bilgisayar var. Şimdi ise biraz oyun oynayacağız. Hiçbir koyayım yerine. Şimdi Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi eski sürümünü. Gördüğünüz gibi şu anda yüklendi. Bastım, neden olmadı? Kameraya bakmaktan space tuşunu yerine bulamadım. Opsiyon ve game menu. O ne oldu? Bu ne la? Aha şey oldu. Diyelim şu anda. Bir dakika. Şöyle bir tuşların yerini bulayım. Kameraya bakmaktan bulayım da. <clears throat> Görüyorsunuz mu? Şu anda oğlum ama W bir de bir dakika kamera o gözüküyor. Onun bilgisayar gidiyor. Ama bu neden gözükmedi? De biraz daha aşağı indireceğim. Tamam. Oldu. Oh. Ben de gördüm. Şimdi tek elden oynayacağım. Oğlum olmuyor ki. W zıpla.
Mouse'um maalesef yok yanımda. Blok kıramayacağım onun için. Hop. Hop. Şimdi ben bu götüreyim. Aha. Koydum ve görüyor musunuz? Bak. Bir tane daha koysak olur ama düşecek böyle. Aha, bir tane daha koyarsak oldu. Evet, bu kadar görünüyor. Ah, tamam. Şu anda gözüküyor. Ben de yanlardan oynayacağım. Şimdi. Şu anda gidiyor. Kamerayı pek kapatmıyor. Tamam, kulağımı uzattı. Ha, tamam hop. Aha, tamam. Azıcık Minecraft gezeceğiz. Hop hop. Ben altın blok nasıl koyuyor abi? Dönmeye kal. Ben valla altın blok nasıl koyuluyor? Neyse ya, biz gezinelim. Şu an kontrol etmek çok zor. Mouse yok ya. Ben mouse'a alışıyorum. Onu da kolaya basayım. Ama de mouse'u takacağım. Bu video için hazırlık yapmadım. Yarın çektim. Herobrine var mı acaba? Ne oluyor arkadan? Evet, sesler geliyor. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Videonun kapanışını ee, bir şöyle yapmak istedim. <laughs> Böyle güzel mi oldu? Evet, şu an bu sonu var. Siz de gidip oynayabilirsiniz. Ve üç video kapatayım. Bir, iki, bye bye.